İnkar edenlerin durumu ne olur? Kendilerine zararlar nedir? Rûm suresi kırk dördüncü ayette şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Men kefere fe aleyhi kufruh ve men amile salihan feli enfusihim yemhedun. Sadakallahu azim. Bu ayet-i kerimede kafirlerle müminler karşılaştırılıyor. Kim diyor inkar ederse kendi aleyhine inkar etmiş olur. Kafir aslında nankör kimse demek. Allah-u Teala onca nimet veriyor. Fakat o kimse şükredeceğine nankörlük ediyor. Allah-u Teala göz veriyor, kulak veriyor, ağız veriyor, burun veriyor, bir sürü şey veriyor. Bunun şükrünün edilmesi lazım. O da nasıl olacak? Allah-u Teala'ya kulluk ederek. Fakat o ne yapıyor? E, kulluğu terk ediyor. Dünyaya daldıkça dalıyor. Allah-u Teala'ya itaat edeceğine Allah-u Teala'ya karşı gelenlerin peşinden gidiyor vesaire. Ve kendi aleyhine dönüyor iş. Ahirette de e, bu kimse ne yapacak? Zarar görecek. Çünkü Rabbine şükretmedi, nankörlük etti. Yani inkarın e, karşılığı burada şükür olmuş oluyor. Şükreden kimse karşılığını vermiş oluyor. Allah-u Teala'nın tabii tam karşılığını vermemiz mümkün değil. O kadar çok nimet veriyor ki hangi birisinin karşılığını vereceğiz? Yani ibadetlerimiz aslında tam birebir bir şey yapmıyor. Allah-u Teala az bir şey yapmamızı yeterli görüyor. Dünyada diyor yiyin için, <clears throat> helal olan şeylerden faydalanın. E, fakat aynı zamanda da kulluğunuzu e, sürdürün, dünyaya dalmayın diyor. Ve men amile salihan, kim salih amel yaparsa, güzel şeyler yaparsa, feli enfusihim yemhadun, kendileri için hazırlık yapmış olur onlar. Ne hazırlığı? Yani cennette kendi yerini insanlar kendini hazırlıyor aslında. Allah-u Teala'ya inandık, güzel şeyler yapmaya başladık, güzel şeyleri sürdürdük. Aslında cennetimizi inşa ediyoruz. Yani diyelim ki bir yetime sahip çıktık. E, bize bir ağaç dikildi orada. Bir yoksulla ilgilendik, bize orada bir ev yapıldı vesaire. Bizim ırmağımız hazırlandı vesaire. Yani yaptığımız dünyada bütün güzel işlerin karşılığı ahirette e, karşımıza çıkacak. E, biz de dünyada inşallah ahiretini e, imar eden kimselerden oluruz. Cennetini imar eden kimselerden oluruz. لِيَجْزِيَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْ فَضْلِهِ. Niye böyle hazırlık yapıyor bunlar? E, o iman edenler ve salih amel işleyenler, e, işleyenleri kendi lütfundan mükafatlandırması için. Yani bunlar istiyorlar ki ödül alalım. Müslümanlar ahirette ödüllendirilmek istiyorlar. Ödül de nedir? Allah'ın rızasını kazanıp cennete gitmektir. O da neyle sağlanıyor? İman etmek ve salih amel işlemekle. Burada ikisi birden söylendi. Zaten Kur'an-ı Kerim'in genelinde Allah-u Teala müminlerin iman eden ve salih amel işler yapan, salih ameller yapan kimseler olduklarını söylüyor. E sadece iman etmekle iş bitmiyor. Aynı zamanda Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına uygun bir hayat yaşamamız gerekiyor.
İnnehu la yuhibbul kafirin. Allah kafirleri sevmez ama şükredenleri sever. Ve min ayatihi en yursile riyaha mübeşşiratin mübeşşiratin ve liyuzikakum min rahmetihi ve litecriyel fulku bi emrihi ve litebtegu min fadlihi leallekum teşkurun. Allah Teala'nın ayetlerindendir. O da nedir? Rüzgarları göndermesidir. Kur'an-ı Kerim'de genellikle rüzgarlar derse bu rahmet rüzgarları olur. Rüzgar derse azap rüzgarı olur. Çoğunlukla böyledir Kur'an-ı Kerim'de. E, rüzgarların tekil değil çoğul gelmesi güzel bir şeydir, müjdedir yani. Burada da öyle gelmiş. O rüzgarları gönderir dedi. Mesela Ad kavmine rüzgar geldi. Rihin, rihin sarsarin atiye. Böyle sarsıcı kütükleri, onları köklerinden koparılmış kütükler gibi böyle savurup atıyor yani. Öyle bir rüzgar gelmiş. Orada da tekil kullanıyor azap anlamında yani. Burada müjde anlamında rüzgarlar gönderildi diyor. Niye? Ve liyuzikakum min rahmetihi. Allah rahmetinden tattırmak için rüzgarlar gönderdiğini söylüyor. O da ne oluyor? Yağmur iniyor işte, Allah'ın rahmeti. Zaten biz de kullanıyoruz Türkçe'de. Allah'ın rahmetini yağmur için kullanıyoruz. Vahiy anlamında da kullanıyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın rahmetidir. Bize acıdığı için Rabbimiz yol gösterdi. Bize acıdığı için de yağmur gönderiyor. Yağmur gönderince de yeryüzü canlanıyor zaten. Çok insanlar hoşuna gidiyor yani. Bak, herkes mutlu oluyor yağmur yağdığı zaman. Tabii her şey Allah-u Teala'nın elinde. Çok fazla yağdırınca da azap oluyor. Nuh tufanı oldu mesela, değil mi? O kadar çok yağmur yağdı ki Hazreti Nuh döneminde azaba dönüştü o yağmur. Ve litecriyel fulku, gemilerin akıp gitmesi bir emrihi, Allah'ın emriyle. Yani Allah-u Teala bu imkanı verdi bize, değil mi? Yani dışarıdan bakıldığında hani suya ne atsak dibe iniyor. Ama gemiyi bırakıyorsun, gemi dibe inmiyor. Gemi yüzüyor. Hem de böyle tonlarca yük taşıyan gemiler var. Yüzüp gidiyor. Bu Allah-u Teala'nın emriyle gerçekleşen bir şey. O kabiliyeti veriyor ona. Bir tane taşı atıyorsun, taş diyelim yüz gram iki yüz gram geliyor. O hop dibe iniyor, duramıyor suyun üstünde. Ama tonlarca yük taşıyan gemiler suyun üstünde gidiyorlar yani. İşte bu Allah-u Teala'nın dilemesiyle olan şeyler. Ve litebtegû min fadlihi, Allah'ın ikramından aramanız için ve leallekum teşkurun. Umulur ki siz şükredersiniz. Ne yaptı şimdi? Allah-u Teala nimetleri saydı. E, müjde olarak rüzgarları gönderdiğini söyledi. Rahmetinden tattırdığını söyledi. Yani yağmur indiriyor Allah-u Teala. Gemilerde diyor bir güzel yüzüyor gidiyor diyor. Yani sizin hizmetinizde bu benim dünyada yarattığım şeyler diyor. Allah'ın e, ikramından arıyorsunuz. Allah'ın rızkını sizin için hangi rızkı tayin ettiyse onu bulmaya çalışıyorsunuz. Ha, bunu ne yapın o zaman? Allah'a şükredin. Bu kadar nimet verdi madem, Allah'a şükredilecek.
Ve lekad erselnâ min kablike rusulen ilâ kavmihim. Senden önce biz peygamberleri elçilerine göndermiştik. E, kavimlerine göndermiştik. Ve câuhum bil beyinat. Apaçık delillerle geldiler peygamberler. Fentekamnâ minellezîne ecramû. Suç işleyenlerden intikam aldık. Yani peygamberler açık delillerle geldi. İslam'ı anlattılar. Allah'a teslim olun dediler. Allah'a kulluk edin. Bir olan Allah'a kulluk edin dediler. Sakın ha ona şirk koşmayın dediler. Fakat onlar karşı geldi. Karşı gelince ne oldu? Fentekamna. Allah Teala diyor intikam aldık onlardan. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala intikam aldığını söylüyor. Biz intikam alıcıyız diyor. Ama ben intikam alıcıyım demiyor. Niye böyle demedi? Diyorlar ki Allah Teala'nın rahmeti daha fazladır. Yani intikam almasına kıyasla rahmeti daha fazladır. O yüzden Allah Teala kendisinin intikam alıcı olduğunu söylemedi. Biz intikam alıcıyız dedi. Yani kullarım aracılığıyla, melekler aracılığıyla, insanlar aracılığıyla intikam alırım demek istedi. Bir de fiil olarak kullanmış, yani intikam e, alırız, intikam aldık şeklinde. Ve kâne hakkan aleyna nasrul müminin. E, Bizim için müminlere yardım etmek bir hak idi diyor Rabbimiz. Yani burada haktan kasıt tabi sorumluluk anlamında. Allah-u Teala kendisinin e, görevi olduğunu beyan etmiş burada. Tabi edeben biz hani Allah-u Teala'ya haşa görev tayin edemeyiz. Ama şöyle anlayabiliriz bunu. Kesinlikle Allah müminlere yardım eder. Hangi müminlere yardım eder? Allah'ın dinine yardım eden müminlere Allah yardım eder. Bakın Suriye'de böyle oldu. Ee, az sayıda insan Allah rızası için yola düştüler ve Allah-u Teala onlara zafer verdi. Muhtemelen kendileri de şaşırdı yani muzaffer olmalarında. Bakın yine Gazze'de Hamas az sayıda Müslüman. E, Gazze çok küçük bir yer. Yani üç yüz yirmi mi üç yüz altmış kilometre kare civarı bir şey yani. Çok ufak bir yer. Bir buçuk yıl bakın Amerika'nın desteğiyle, İngiltere'nin desteğiyle uğraştı uğraştı. İsrail bir türlü hakkından gelemedi. Anlaşma yapmak zorunda kaldı. Bu da gösteriyor ki Allah'ın eğer Allah'ın dini için biz çabalarsak Allah bize yardım eder. Allah nasip ederse sonraki dersimizde Rum suresi kırk sekizinci ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.